Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle Kawai KW 6900 Full HD mini uydu alıcısından TürkSat kanal güncelleme sistemi kurulumunu inceleyeceğiz. Cihazın arayüzünü görüyorsunuz şu anda. Arayüze girdik. Arayüze nasıl giriyorduk? Önceki videolarda gösterdiğimiz gibi hemen gösterelim tekrar. Kumandamızın menü tuşuna basarak bu ekrana geliyoruz. Bu ekrana geldiğimde kurulum bölümüne giriyorum. Uydu anten ayarları, motor ayarları, uydu listesi, TP listesi, TKGS güncelleme, yani TürkSat kanal güncelleme sistemi. OK tuşuna basıyorum. 4 adımlı seçenekler çıktı. İşletim modunu değiştirme, güncelleme frekansını ayarla, sıralama önceliği ve güncellemeyi başlat. Bunların fabrikasyon olarak ayarlarına hiç dokunmuyorum. Güncellemeyi başlat diyeceğim sadece. En alta gelip OK'ye basıyorum. Devam etmek isteyip istemediğimizi soruyor. Tamam diyorum. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyoruz. Evet, bir tarih çıktı karşıma. Ne diyor? 4 Ağustos 2016 güncel liste diyor. Tamam dedim. OK'ye bastım tamam tuşuna. Daha sonra kumandanın hemen gösterelim. Exit tuşundan çıkış yapıyorum. Tüm kanallarım kuruldu gördüğünüz gibi.
Paşa birlikte dışarıdayız. Benim kafam çok bozuk. Ben sana konum atıyorum, tamam mı? Oraya gel. Tamam. Tamam hayatım.
Kurulum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.